Bu oda boş be! Boşuna geldik. Kimse yok burada be!
İşi çok iyi biliyorsun, senden iyisini bulamam. İşime yarayacağını bir kere daha ispat ettin.
Bu işe bağlı.
Konuşalım.
Elimizdeki en iyi adamımızı kaçırdılar.
Kan kanseri için yeni bir ilaç bulmak istiyorduk. On yıllık bir çalışma. Bu uğurda milyonlar gitti. Anlıyor musun? Milyonlar gitti.
Sonuca varmıştık. İlaç piyasaya çıktığı zaman iyileşmesi imkansız binlerce hastanın kurtarıldığını düşünün.
Biz bir dev kuruluşu yönetiyoruz. Bu işin elimizden alınmasının bize vereceği zararları göz önüne alırsak, ticari itibarımızın bir anda sıfıra inmesi söz konusu. Bu bizim işlerimizi allak bullak eder.
Sana her şeyi açıkça anlatıyorum. Benim ülke çapında nasıl güvenilir bir insan olduğumu bilirsin. Her zaman açık ve dürüst çalıştım.
Neden polise haber vermediniz?
Bizler bu tür işleri aramızda hallederiz. Basına sızacak bir haber bizi mahveder.
Eh, benden ne istiyorsunuz?
Profesörü bulup getirmeni istiyorum. Bunun için sana yüz milyon vereceğim. Yarısı peşin, yarısı iş bittiğinde.
Demek iş bu kadar büyük.
Büyük olmasa seni istemezdik. Bir de işin halkın yararına olduğunu düşün.
Halkın yararına başlayan işlerin sonunda ne hale geldiğini ben iyi bilirim.